Yakayı bunlar el, kara kuvvet göze fer batla ciladır bunlar.
Ula o dediklerin işkembe çorbası için değil miydi da?
İşkembeden kazanma devri geçti artık. Bu devir börek devri. Börekçi babanın börekleri habular. El yakayı el vatandaş. Koş!
ah ah biz salak mıydık la Hasan? O cimri börekçiye dünyanın böreğini verdik de.
Cimri baba devri kapandı artık. Börekçi baba devri bunlar.
Bağırma la kulağımın dibinde.
Kusura bakma ortağım. Bile kızımı alamadığım için ben dayanamayım biliyor musun? Buyurun bacım. Evet. El yakayı bunlar. Sıraya girin, sıraya girin vatandaş. Acele etmeyin. Hemen veriyorum. Hemen veriyorum. Ha buradan sıcak kesiyorum bir dakika. Hop.
Bunun için mi çağırdınız beni?
Bir dolaplar dönüyor uşağım ama biz bir türlü anlayamadık. Ha şimdi çıktılar dışarıya. Ne ettikleri belli değil. Ha biz de iz bilmeyiz, yol bilmeyiz.
İstanbul'u hiç bilmiyoruz da.
E, Feraye ablaya söyleseydiniz o sizi götürürdü.
Uşağın Feraye Hanım evde mi duruyor? Bir geliyor bir gidiyor. Mahalle karıları peşine düştü da. Bütün karıların değerlisi oldu.
İyi tamam benden ne istiyorsunuz?
Şimdi sen bizi onların yanına götüreceksin.
Nereden biliyor musunuz peki?
Şimdi öğreniriz de. Alo. Torun olarak zıpır. Nereyesin?
İzlemedeyim tamam.
İzleme neresi uşağım?
Ya anne ver şunu ver. Yaptığınız işlere bak ya. Ahmet neredesiniz oğlum?
Burada bir sürü gemiler var burada dayı.
İsim falan yazmıyor mu oralarda bir yerde?
Yazıyor, okuyorum. Kandilli, iskele.
Anlaşıldı geliyoruz tamam.
Ben izlemedeyim.
Hadi hazırlanın da götüreyim sizi hadi.
Uşağım bir kandili diye bir izlemedim diye. Uşağın da kafası karışık.
Hadi.
Ya yarın daha çok börek lazım olacak ortağım. Keşke biraz daha olsaydı satardık da.
Sen hiç merak etme ortağım. Her- Hepsini halledeceğim ben hepsini. Ondan sonra da gelsin dersler çekirge.
Aman ha aman onu karıştırma. Ben ağzımın payını aldım. Bir daha istemez.
Ne ağzının payını aldın. Ula ben ne işkencelerden, ne sıkıntılardan geçtim. Senin dün yaşadığın sinek veziltisi be.
Ya tamam da sen deneyimlisin. Ama ben
Kolay gelsin baba.
Oo, Alim bizi ziyarete gelmiş ortağım.
Sizi merak edenler var.
Ne merak edeceğiz de? Onlar bizi merak etsin. Ne satıyorsunuz ulan siz burada?
Çok doğru dedim Dünür. Ne satıyorsunuz siz burada?
Şimdi uşağım, biz evde ortağımla beraber boş boş oturduk mu? Ananlar bize kızaylar mı kızmaylar mı?
Kızıyorlar evet.
Hah, peki o zaman ha bu paralar nereden kazanılıyor? Ha? Gökten zembille mi iniyor? Alnımızın teriyle kazanıyoruz da. Ama gene yaranamayırık, gene de yaranamayırık. Gene de kızaylar, gene de kızaylar.
Babam gene doğru söylüyor anne.
Ula ben senin çalışmana kızmayayım. Bir şey desene Dünür.
Biz onların Ula Hasan yine onu dedi bunu dedi karıştırdın kafamıza.
Tamam mı? Hallettik mi meseleyi?
Halletmedik.
Sen onlara bakma ortağım da. Onlara kalsa dizlerinin dibinde oturacağım.
Eyvallah.
Hadi anne biz gidelim. Hadi siz de geliyor musunuz baba?
Yok uşağım bizim ufak bir işimiz var. Değil mi?
Ula gaybana seni bir elime geçirirsem.
Hadi.
Göstereceğim sana ufak işini. Seni un ufak edeceğim, un ufak edeceğim.
Hadi anne.
Her zaman beklerim sakinelerin en güzeli.
Şş, bana bak ortağım. Bunlar bu bizi nasıl buldu da?
Ben onu anladım ortağım. Sana da onu anlatacağım.